Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fen Bilimleri dersimizde üçüncü ünitemize başlıyoruz. üçüncü ünitemiz basınç ünitesi arkadaşlar. Bizler bu üniteyi üç konuda işlemiş olacağız. Katı basıncı, sıvı basıncı ve gaz basıncı olarak ünitemizi tamamlayacağız. Peki bugün hangi basınca başlıyoruz? Tabii ki katı basıncı diyoruz arkadaşlar. Dersimize hazırsak ders modon diyoruz ve dersimize başlıyoruz. Evet çocuklar, çamurlu bir yüzeyde ya da kumda, karda yürüdüğünüzü düşünün. Ayaklarımızda iz oluştuğunu görüyoruz değil mi çocuklar? Peki sizce bu izler neyin göstergesi? Tabii ki de konumuz olan basıncın birer göstergesi çocuklar. Devam edelim diğer bir örneğimizde. Şimdi yukarıda iki farklı ayakkabı görüyoruz değil mi çocuklar? Bu ayakkabıları ayrı ayrı giyen bir kişiyi düşünelim. Kumlu bir yolda yürüyor. Sizce hangi ayakkabı yere daha çok batar? İşte çocuklar, bunların her biri bizim konumuz olan katı basıncı ile ilişkili ve bu tarz sorularımızın cevabını ilerleyen kısımlarda bulmuş olacağız. O halde çocuklar, katı basıncı nedir, nasıl oluşur? Hemen dersimize devam edelim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, tüm varlıklar yer çekiminden dolayı bir ağırlığa sahip değil mi? İşte ağırlığından dolayı bulundukları yüzeye bir kuvvet uygulamaktalar. Peki basıncın tanımı nedir? Birim yüzeye dik olarak etki eden kuvvete biz basınç adını veriyoruz çocuklar. Basınç hangi harfle gösteriliyor? Yani basıncın sembolü nedir? Büyük P harfi çocuklar. P harfini gördüğümüzde basınç aklımıza geliyor. Peki basıncın birimi nedir arkadaşlar? Pascal diyoruz ve biz Pascal'ı P A olarak kısaltmış oluyoruz. Pascal ya da diyoruz ki Newton bölü metrekaredir. Bunun da açıklamasını biraz sonra formülümüzü verdikten sonra yapmış olacağım. O halde özetleyelim çocuklar. Katı cisimler sahip oldukları ağırlık nedeniyle bulundukları yüzeye kuvvet uyguluyorlar. Yani basınç uyguluyorlar değil mi? Birim yüzeye dik olarak etkeden kuvvete de biz basınç adını verdik. Basıncı P harfiyle gösterdik. Basıncın birimi Pascal ya da Newton bölü metrekaredir dedik. Peki birim tablomuzu hemen dolduralım çocuklar. Kuvvetin birimi Newton değil mi çocuklar? N olarak göstermiş olacağız. Yüzey alanı ise metrekaredir. O halde basınç birimi Pascal ya da Newton bölü metrekare. N bölü metrekare olarak göstermiş olduk.
Peki çocuklar, basınç formülümüzle hemen devam edelim. Bizler e, bazı sorularda bizlere kolaylık olsun diye bu formülü kullanacağız. Peki katı basıncı nelere bağlıdır? Bununla başlayalım. Katı basıncının bağlı olduğu iki tane faktör var çocuklar. Birincisi cismin ağırlığı, ikincisi ise yüzey alanı. Formülümüzde bu ikisiyle ilgili arkadaşlar. Katı basıncını hesaplamak için ağırlığı yüzey alanına bölmüş oluyoruz. İşte bu formül bize büyük bir kolaylık sağlayacak çocuklar. Bunu formül olarak sembole çevirirsek de G bölü S yaparak P'yi yani katı basıncını hesaplamış olacağız arkadaşlar. G bölü S olarak pratikleştirebiliriz. O halde katı basıncı ağırlık ve yüzey alanına bağlı değil mi çocuklar? Bakalım bunlar ve basınç arasında nasıl ilişkiler var? Birazdan öğrenmiş olacağız. O halde katı basıncını ağırlığı yüzey alanına bölerek hesaplamış oluyoruz. Bunu unutmuyoruz. Evet arkadaşlar, katı basıncı az önce de söylediğimiz gibi katı cisimler ağırlıklarından dolayı bulundukları zemine basınç uyguluyorlar. Katı basıncı cismin ağırlığına ve yüzey alanına bağlı olmuş olacak. Şimdi örneklerimize bakalım. Kum dolu bir leğen var arkadaşlar. Bu leğenin içine özdeş tuğlaları aynı yüzeyi üzerinde önce bir, sonra iki ve en sonra ise üç tane olacak şekilde koyduğumuzda tuğlaların kumda bıraktıkları izin giderek arttığını gözlemleriz. Bunu zaten tahmin edeceğinizi düşünüyorum çocuklar. Bir tuğlayı attığınızda mı kumda daha çok batar, yoksa iki ya da üst üste koyduğunuzda iki ya da üç tuğlayı attığımızda mı? Hemen geliyorum, pardon. Bunu şu şekilde yorumlayacağız arkadaşlar. Ee, buradan üç tuğlanın zemine iki tuğlaya, iki tuğlanın da bir tuğlaya göre, yani daha önceki durumuna göre daha fazla basınç uyguladığını söyleyebiliriz. Peki bunun açıklaması nedir arkadaşlar? Biz ne yaptık bu örneğimizde? Yüzey alanını değiştirmeden tuğla sayısını artırdık. Yani ağırlığı arttırmış olduk. Dolayısıyla ağırlığın artması da basıncın artmasına sebep olacak. O halde katı basıncını etkileyen değişkenlerden birisi ağırlık değil mi çocuklar? Az önce de söylemiştik. Cismin ağırlığı arttıkça zemine uyguladığı basınç da artmış oluyor ve bu örnekte bize bunu göstermiş oldu çocuklar. Hemen diğer bir örneğimize bakalım. Burada da tam tersi arkadaşlar. Ee, yine kum dolu leğenlerimiz var. Bir tanesine yatay yüzeyi Diğerine ise dikey yüzey üzerinde koyduğumuz tuğlalar var. Şimdi buraya baktığımız zaman şurada yere temas eden yüzey alanlarının farklı olduğunu görüyoruz değil mi? Elimde birer tane tuğla var ama koyduğum konumlar farklı. Yani yüzey alanlarımız farklı. Dolayısıyla buradaki farklılık, yani basıncın farklı olmasının sebebi yüzey alanı. Sizce ağırlık aynı olmasına rağmen hangisindeki batma daha fazla olacak? Tabii ki de dik olarak koyduğumuz değil mi? Peki bunu biz nasıl açıklarız çocuklar? Diyoruz ki yüzey alanı değiştikçe cismin zemine uyguladığı basınç da değişiyor. Peki sebebi nedir arkadaşlar? Siz ağırlığı sabit tuttuğunuzda yüzey alanı arttıkça basınç azalmış oluyor. Dolayısıyla katı cisimlerin basıncı yüzey alanıyla ters orantılıdır. E o halde bakıyoruz görselimize çocuklar. Buradaki yüzey alanı daha az değil mi? Az olduğu için basıncı daha çok olacak. Yani ters orantı var diyoruz. Yüzey alanı azalırsa basınç artar arkadaşlar. Evet, bu örneklerimizden aslında e, birer ilişki kuracağız arkadaşlar. Aralarında nasıl oranlar var? Bunlardan bahsedeceğiz. Hemen bakalım. Katı basıncı cismin ağırlığı ile nasıl orantılıydı çocuklar? Evet, az önce de söylemiştik. Doğru orantılı değil mi? Bunu aslında sizlere formül üzerinden de anlatmak istiyorum. Neydi bizim formülümüz çocuklar? P eşittir G bölü S. Siz matematiksel ilişki olarak da düşündüğünüzde ağırlığı arttırdığımızda basıncın da arttığını göreceğiz değil mi? Bunlar karşılıklı oldukları için doğru orantı vardır aralarında. Rengimizi değiştirelim hemen. Peki S olarak gösterdiğimiz yüzey alanını ise ne yapıyoruz çocuklar? Artırdığımızda basıncın azaldığını görüyoruz. Çünkü bunlar aralarında ters orantıya sahipler. Dolayısıyla kırmızıyla çizdiklerimiz bakın ağırlık ile basınç arasında doğru orantı olurken yüzey alanı ile basınç arasında ters orantı oldu. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Hemen devam edelim. Ağırlık ile basınç doğru orantılı. O halde ağırlık arttıkça basınç da ne yapmış olacak çocuklar? Artmış oluyor. Hemen örnek sorumuza bakalım. Burada çocuklar size P bir ve P iki sorulmakta. Bunların basınçlarını kıyaslayacağız. Bakacağımız iki faktör var değil mi? Ağırlık ve yüzey alanı. Hemen bakıyorum şekillerime. İkisinin de yere temas eden yüzey alanları aynı. Sadece üzerine burada bir tane daha cisim eklenmiş. Bunlar özdeş olduğuna göre nasıl bir yorum yapabilirim çocuklar? Yüzey alanım sabit. Ben G'yi yani ağırlığım arttıkça basıncın da artacağını biliyorum. O halde nasıl bir sıralama yapabilirim arkadaşlar? P iki büyüktür P bir diyebilirim. Ağırlık arttıkça basınç da artmış oldu. Dolayısıyla buradaki ağırlık daha fazla ve basıncın da daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Hemen yan tarafa gelelim. Katı basıncı ve yüzey alanı ilişkisi çocuklar.
Burada az önce de söylediğimiz gibi cismin yüzey alanı ile basıncı ters orantılıydı. Yani yüzey alanı arttıkça basınç azalmış oluyor ya da tam tersi yüzey alanı azaldıkça basınç artıyor çocuklar. Peki hemen örneğimize bakalım. Burada iki G ağırlığında özdeş cisimler verilmiş bizlere. Sadece koyduğumuz konumlar farklı değil mi? Birisinde dik olarak tutuyoruz, diğerinde yatay olarak tutuyoruz. O halde bunların ağırlıkları aynı, sadece yüzey alanı farklı. Yüzey alanı ile de basınç ters orantılıydı değil mi? Dolayısıyla yüzey alanı az olan buradaki P birdeki basınç yüzey alanı az olduğu için basınç nedir diyoruz çocuklar? Fazladır. Dolayısıyla P bir büyüktür, P iki olmuş oldu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi bu örneğimizde de sizlerden, e, değişkenleri yazmanızı isteyeceğiz. Hemen kalemlerimizi alalım. Şimdi çocuklar, bu değişkenler her zaman bizim karşımıza çıkacak. Her üniteye, her konuya uyarlanabiliyor. Dolayısıyla bundan kaçışımız yok. Bunları bilip öğrenmemiz lazım. Hemen kısa bir özet geçelim. Bağımsız değişken çocuklar deneyde farklı tutulandır. Yani deneyi yapan kişinin değiştirdiği değişkenler bağımsız değişken diyoruz. Farklı olanlar bizim bağımsız değişkenimiz. Peki bağımlı ne demektir arkadaşlar? Siz bir değişkeni değiştirdiniz. Peki bunu neden yaptınız? Bundan ne etkilenecek? Sizin sonucunuz nedir? Bu da bizim bağımlı değişkenimiz olacak. Kısacası sonuç veya etkilenen diyebiliriz. Sabit tutulan, kontrol edilen değişken ise ikisinde de aynı olanlardı çocuklar. Dolayısıyla bizim burada aynı tuttuklarımıza da sabit değişken adını vermiş olacağız. Hemen deney düzeneklerimize bakarak çocuklar değişkenlerimizi bulalım. Şimdi bunların özdeş küpler olduğu bize veriliyor. O halde arkadaşlar yapacağımız işlem şu olmalı değil mi? Bakıyorum ikisinde de iki tane birim var. İki tane küp kullanılıyor. Demek ki bunların her birinin ağırlığına G dersek çocuklar, ikisine de ağırlık iki G oldu değil mi? Aynı tuttuğumuz değişken o halde ağırlıktır. Ağırlık kontrol edilen değişkenim. Peki çocuklar bu deneyde ne değiştirilmiş sizce? Bakıyorum birinci düzeneğimde bir birimlik yüzey alanı var değil mi? Buna S dersek yüzey alanına. Burada ise her birinin S olan yüzey alanından toplam iki S'lik yüzey alanım geldi. Demek ki benim burada değiştirdiğim değişken farklı olan nedir çocuklar? Cevaplar geliyor eminim. Yüzey alanıdır. O halde burada araştırılan değişken, araştırılan faktör yüzey alanı çocuklar. Ben bu deneyi yaparak yüzey alanının basıncı olan etkisini görebilirim. Peki biz yüzey alanı değiştirdikçe bundan ne etkilenecek arkadaşlar? Bizim sonucumuz nasıl değişmiş olacak? Bundan ne etkilenecek? Tabii ki de basıncımız etkilenecek değil mi?
Peki hangisindeki basınç daha fazladır çocuklar? Eminim cevaplar geliyor. Tabii ki de ters orantılı olduğundan yüzey alanı az olan ilk görselimizdeki basınç daha fazla değil mi çocuklar? O halde anlaşıldığına göre devam ediyoruz. Evet, şimdi burada size üç farklı düzenek verilmiş. Burada cisimlerin yüzeye yaptıkları basınçları büyükten küçüğe doğru sıralamamız isteniliyor. Hemen çocuklar sizler de birer kağıt ve kalem alıyorsunuz. Benimle birlikte cevapları bulmaya çalışıyoruz. Hemen K düzeneğiyle başlayalım arkadaşlar. Burada dikkatimi çeken bir nokta var. Bizim bu düzeneklerdeki yüzey alanlarımız aynı değil mi arkadaşlar? İkisinde de, hatta üçünde de ikişer tane yüzey alanımız var. Her bir küpümüz özdeş olduğu için her birine G diyebilirim. Yüzey alanları da S olmuş olacak. Peki ben burada hiç işlem yapmadan şöyle bir yorum yapabilirim. Yüzey alanları aynı olduğu için sadece ağırlıklara bakacağım değil mi? Peki ağırlıkla basınç nasıl orantılıydı çocuklar? Doğru orantılı. O halde ağırlığı fazla olanın basıncı da fazla olmuş olacak. Bakıyorum en çok birim üçte değil mi? altı G'lik bir ağırlığa sahip. Dolayısıyla en çok basınç P üçtedir. üçüncü düzeneğimizde. Daha sonra dört birimlik olan birincisi ve en sona iki birime iki G'ye sahip olan ikinci şekildeki basınç en azdır diyoruz. İşte bakın arkadaşlar, işlem yapmadan da bu şekilde yorum yapabiliriz. Peki L düzeneğine geliyoruz çocuklar. Burada da dikkatimi çeken bir nokta var. Bulduk mu acaba? Bakıyorum burada da ağırlıklar aynı değil mi çocuklar? Hepsinde üç tane birim kullandım. Dolayısıyla yine e, burada da ağırlıklar aynı olmuş oluyor ama yüzey alanları farklı değil mi? Hemen bakalım. Mesela birde bir S'lik yüzey alanı var. ikide iki S'lik, üçte ise üç S'lik yüzey alanı var. Demek ki yüzey alanlarımız farklı. Peki yüzey alanıyla ters orantı vardı. Dolayısıyla yüzey alanı az olanın basıncı fazla olacak ve karşıma böyle bir sıralama gelmiş oluyor değil mi çocuklar? Yüzey alanı az olanın basıncı fazla oldu. üçte üç S'lik bir yüzey alanı var. Dolayısıyla basınç orada en azdır. Geliyorum M düzeneğine çocuklar. Biraz burada işlem yapalım. Farklılıklar var çünkü değil mi? Üçünde de e, farklı durumlarla karşılaşıyoruz. Peki çocuklar, özdeş oldukları için her birine G, yüzey alanlarına da S veriyoruz. Biri hesaplayalım hemen sizlerle birlikte. Birinci durumda iki G'lik bir ağırlığım var. Yüzey alanım ise S değil mi çocuklar? Bunu ben iki P olarak bulmuş olurum. Hemen ikiyi hesaplayalım hemen. ikide ise iki tane birim var. Yine iki G'lik bir.
Ağırlığımız var. Yüzey alanım ise iki birim olduğu için iki S diyorum. Dolayısıyla buradan P gelmiş oluyor. Hemen üçü de burada hesaplayalım. Üçüncü durumda dört tane birimim var değil mi? Ağırlığım o halde dört G'dir. Yüzey alanıma bakıyorum. iki birim yani iki S. Dolayısıyla buradaki basınç da iki P'dir. Peki sıralama yaptığımızda nasıl bir sıralama geldi çocuklar? P bir eşittir P üçe, ikisi de iki P'lik çünkü bunlar büyüktür. P ikiden diyoruz arkadaşlar. İşte bu şekilde ne yapıyoruz? E, işlemler yaparak basınçları sıralayabiliyoruz. O halde sevinebiliriz arkadaşlar. Eminim doğru cevaplar birçoğunuzdan geldi. Evet, aşağıdaki cisimler baş aşağı çevrilerek yere bırakılırsa basınçları nasıl değişir? Hemen yorum yapıyoruz. Burada her birisini kendi içinde düşüneceğiz çocuklar. Dolayısıyla ben bir cismi ters çevirdiğimde ağırlığında herhangi bir değişim olmuyor. Sadece ne değişiyor çocuklar? Yüzey alanı. Dolayısıyla ben yüzey alanına göre bir yorum yapacağım. Hemen K'ya bakıyorum. Temas eden yüzey alanını yine ters çevirdiğimde aynı yüz gelecek değil mi? Herhangi bir değişim olmayacak. Dolayısıyla K'da basınç değişmez diyorum. Ama L'ye bakıyorsunuz. L'ye baktığım zaman şu anki konumunda geniş olan yüzey var değil mi? Ters çevirdiğimde burası yere gelecek. Dolayısıyla ilk duruma göre yüzey alanım azaldı değil mi? İlk duruma göre yüzey alanım azalıyorsa basıncım ne yapacak? Artmış olacak. M'ye bakıyoruz. Yine M'yi ters çevirdiğimizde çocuklar aynı eşit olacak. Dolayısıyla burada da basınç değişmez. N'yi yorumlayalım. N'yi ters çevirdiğimizde geniş olan üstteki kısım alta gelecek. Yani yüzey alanı ne yapmış oldu? Arttı. Yüzey alanı artıyorsa basınç ne yapacak? Ters orantıdan azalmış olacak arkadaşlar. Bu tarz soruları da bu şekilde düşünmüş oluyoruz. Evet. Sizlere birkaç sorum var. Bunları birlikte yapalım. Tabana daha fazla basınç yapanı işaretlememiz istenmiş bizlerden. Bakıyoruz çocuklar, ikisinde de aynı çocuk olduğuna göre ağırlıklar aynı değil mi? Bakacağım nokta yüzey alanı. Birincide iki ayakla yüzey alanına basmış oluyor. İkincide ise tek bir ayak var değil mi? Yere temas eden. Dolayısıyla hangisindeki basıncımız daha fazla? Tabii ki iki konumunda. Çünkü yüzey alanı daha az olduğu için basıncı daha fazladır diyoruz çocuklar. Hemen bu örneğimize bakalım. Tabana daha fazla basınç yapanı işaretlememiz istenmiş. Bu örneğimde yüzey alanlarım aynı, ağırlığım daha farklı değil mi? Ağırlıklar farklı. Dolayısıyla ağırlığı fazla olanın basıncı da fazla olacak. Ve görüyorum ki ben üç tane kutunun olduğu kısımda basınç daha fazladır.
Buraya bakalım hemen, cevabımız gelmiş oldu. Hangisinde basınç fazla çocuklar? Diğerinde bakın yere temas eden kısım daha fazlayken iki konumunda sadece ayaklarıyla basmakta. Dolayısıyla sadece yüzey alanı az olduğu iki ayakla bastığı kısımdaki basınç daha fazladır. Evet, diğer örneğimiz tabana daha fazla basınç yapan istenmiş. Bunu zaten örneğimizde vermiştik değil mi? Dik olarak tuttuğumuzda yüzey alanı az ve basıncımız nedir çocuklar? Fazladır. Evet, diğer bir önemli özelliğimiz de derse devam ediyoruz. Evet çocuklar, katıların önemli bir özelliği var. Katı maddeler, katı cisimler kendilerine uygulanan kuvveti aynı yönde ve aynı şiddette iletiyorlar. Kısacası aynen iletir diyebilirsiniz. Ama unutmayın, kuvvet diyoruz. O halde şuradaki görselime baktığım zaman ben buradaki çiviyi duvara vurduğumda F bir kuvveti uyguluyorum. Bu kuvvet aynen son noktasına kadar iletilmiş oluyor. Dolayısıyla ne diyorum ben çocuklar? F bir eşittir F iki olmuş olacak. Ama unutmayın, kuvvet diyoruz. Bakın F kuvvetin sembolüydü değil mi? O zaman kuvvetler arasındaki ilişki F bir eşittir F iki oluyor. Peki katılar kuvveti aynen iletiyorlar ama basıncı aynen iletecekler mi? Hayır çocuklar, biz öğrendik ki yüzey alanı ve ağırlık değiştikçe basınç değişiyor. Peki burada çiviye odaklandığınız zaman geniş ve sivri kısımları var değil mi? O halde geniş olan kısımda basınç P bir, sivri ince olan kısımda P iki. O halde ben bunlar arasında bir eşitlikten bahsedemem. Çünkü katılar sadece kuvveti aynen ilettiler, basıncı aynen iletmiyorlar. O halde P bir ve P iki arasında nasıl bir ilişki gelecek arkadaşlar? P iki büyüktür P birden diyoruz. Çünkü P ikideki yüzey alanım daha az. Dolayısıyla da basınç daha çoktur diyebiliriz arkadaşlar. Evet, yine dikkat edeceğimiz noktalardan birisi daha. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorular karşımıza gelecek. Peki bunlarda nasıl e, düşünme gerekiyor? Hemen bakalım. Katı bir cisim var arkadaşlar. Siz bunu düşey doğrultuda dik olarak düzgün bir şekilde kesiyorsunuz. Burada olduğu gibi dik olarak düzgün bir şekilde kestik. Bu tarz sorularda dik kestiğimizde her bir parçanın basıncı en baştaki bütün cismin basıncına eşit. Peki neden çocuklar? Çünkü biz ağırlık ve yüzey alanını aynı oranda azaltmış oluyoruz. Dolayısıyla siz katı bir cismi dik olarak düzgün kestiğinizde basınç değişmez diyoruz. Çünkü ağırlık ve yüzey alanını aynı oranda azalttık.
Peki alttaki örneğimize bakalım arkadaşlar. Katı bir cisim yatay doğrultuda düzgün olarak kesilmezse, yani çapraz bir kesim var. Burada da ağırlığın temas yüzeyine oranı ikinci şekilde en fazla değil mi? Bakın normalde şu yüzey alanına göre şu şekilde olması gerekirdi. Demek ki burada yüzey alanı ağırlığına göre nasıl? Az kalmış değil mi arkadaşlar? Yüzey alanı azsa basınç fazla olacaktı. üçte de tam tersi, ağırlığına göre yüzey alanı fazla kalmış. Dolayısıyla yüzey alanı fazla olduğu için buradaki basınç da en azdır arkadaşlar. Hemen diğer bir örneğimiz. Burada da katı bir cismi yatay doğrultuda kesiyorsunuz. Üst parçayı çıkarılmış haliyle bir kıyaslayalım. Üstteki parça gitti arkadaşlar ama alt kısımdaki yüzey alanım aynı. Yüzey alanında bir değişim olmadı. Sadece ağırlıkta bir değişim var. Ağırlığım azaldığı için basıncım ne yapacak? Azalmış olacak. O halde P bir büyüktür P iki diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi günlük hayattaki basınç örnekleriyle devam edelim. Bakalım tır ve kamyonların çok sayıda tekerinin olması. Şimdi bu tarz sorularda yüzey alanını düşüneceğiz çocuklar. Yüzey alanı azalıyor mu artıyor mu? Buna göre de basınç değişimini yorumlamış olacağız. Peki çok sayıda tekerler, e, tekerlerin olması, yani yüzey alanının genişliğinden bahsediyoruz. Yüzey alanı arttırılıyorsa burada basınç ne olacak çocuklar? Azalmış olur. Devam edelim. Kar ayakkabılarının geniş yüzeyli olması. Yine geniş yüzeyli olması temas yüzeyini, yüzey alanını arttırır. Yüzey alanı arttıkça da basınç azalır çocuklar. İş makinelerinin paletlere sahip olması, deve, fil gibi hayvanların ayaklarının geniş olması da yine aynı mantık, yüzey alanını artırarak basıncı azaltmaktır. Traktörlerin arka tekerleklerinin geniş olması da yine aynı şekilde. Çivilere bakalım çocuklar, raptiyeler. Bu gibi cisimlerde uç kısımlar sivri olur değil mi? Sivri olan kısımdaki yüzey alanı azaltıldığı için basınç artırılmış olur. Bunu da dikkat ediyoruz. Yine bıçaklarda da aynı mantık geçerli. Kramponlar e, ve kramponlardan bahsedelim. Kramponların çocuklar tabanları dişlidir değil mi? Dolayısıyla yere temas eden kısımlar normal ayakkabılara göre daha az. Sadece çiviler, o dişli olan kısımlar temas ediyor. Dolayısıyla siz yüzey alanı azaltıyorsunuz ve basıncı arttırmış oluyorsunuz arkadaşlar. Hemen bakalım örneklerimizde basınçlar artıyor mu azalıyor mu yorumlayalım. Traktörde arka tekerleklerin yüzey alanının geniş olması. Bakın geniş demiş, yüzey alanını arttırıyorsunuz. Demek ki basınç ne yapıyor çocuklar? Azaltılmış oluyor. Baltanın ucunun ince olması, yüzey alanı az, basınç nedir? Fazladır değil mi çocuklar? Arttırılır.
Yine kar ayakkabısı geniş tutulur demiştik. Basınç ne yapılır? Azaltılmış olur. Tırlardaki tekerlek sayısı fazla. Siz yüzey alanını arttırdınız, basıncı azalttınız. Yine iş makinelerinde palet yüzey alanını arttırır ve basıncı azaltır arkadaşlar. Çivinin ucunun sivri olması basıncı ne yapıyor arkadaşlar? Arttırıyor. Çünkü buradaki yüzey alanı azaltılmış oluyor. Peki ördeklere bakalım. Ördeğin ayakları daha geniş değil mi? Ve burada daha az basınç yapar ve kara daha az batar diyoruz. Bu tarz ördek ve tavuk kıyaslamaları da gelebilir. Unutmayın, ördeklerin ayakları daha geniş, yüzey alanı burada daha fazla. O yüzden de basınç daha azdır. Bataklıkta bakın ördek daha iyi yürür diyoruz. Çünkü ayakları arasında perde temas yüzeyini artırır. Bakın burada da e, çivi yatakları var. Bu tarz sorular da karşınıza gelebilir çocuklar. Tek başına bir insanı yaralayabilecek olan çiviler çok sayıda olduğunda yüzey alanı artar ve basınç azalır. Bu sayede kişiye hiçbir şey olmaz. Gayet de rahat <laughs> yatıldığını görüyoruz değil mi görselde çocuklar? Buradaki amaç da nedir? Yüzey alanı artırılıyor ve bu şekilde basınç azalmış oluyor çocuklar. Evet, bu şekilde katı basıncını sizlerle birlikte işlemiş olduk arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Katı basıncı ile ilgili sorular çözerek pekiştirelim lütfen. Ee, bir sonraki videomuzda sıvı basıncı ile görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.